Merhaba, ben Enes. Bugün Havit markasının M9038 model bir akıllı saatin incelemesiyle birlikteyiz. Daha önce 9037 modelini incelemiştim. 38 modelinin en önemli artısı AMOLED bir ekranla birlikte geliyor artık. Yani bu sayede ekran devamlı açık bir şekilde kalabiliyor. Yine sesli telefonla görüşme özelliği, sesli asistan, dolar ne kadar?
1 Amerikan doları, 28 lira 58 kuruş.
Tansiyon, nabız, kandaki oksijen miktarı gibi sağlık ölçümlerinin yanında bol miktarda tema seçeneğiyle birlikte dikkat çekiyor. Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi isterseniz detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Saat böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden saatin kendisi, mıknatıslı bir şarj kablosu ve kullanım kılavuzu geliyor. Saati ilk olarak elimize aldığımız zaman 1.95 inçlik 450'ye 502'lik çözünürlüğe sahip AMOLED bir ekran karşılıyor bizi. Ekrana böyle yakından baktığınız zaman da pikseller gözükmüyor. Yani net bir şekilde ekranını görebiliyorsunuz. Görebildiğiniz gibi ekran çerçeve oranı da her kısımdan eşit yapılmış. Böyle uzaktan bakıldığı zaman çerçevelerinin ince durduğunu söyleyebilirim. Saatin ekran parlaklığını buradan istediğiniz gibi arttırabiliyorsunuz. Yüksek seviyeye aldığınız zaman yoğun güneş altında bile yine rahat bir şekilde gözükebiliyor. Yine devamlı açık ekran temaları da hem iç mekanda hem dış mekanda rahat bir şekilde gözükebiliyor. Böyle elime aldığım zaman böyle yan kısımlarının metal hissiyatı olduğunu söyleyebilirim. Şöyle vurduğum zaman böyle metale benzeyen bir hissiyatı mevcut. Ancak özellik kısmında ABS plastik kullanıldığı belirtilmiş. Saatte 22 mm'lik kordonlar kullanılmış. Şu kısımlardan rahat bir şekilde kordonları çıkartıp farklı kordonlarda takabiliyorsunuz. Yan kısmında bir adet tuş konumlandırılmış. Bu tuşa bastığımız zaman saatin menülerine ulaşıyoruz. Yine yan kısmında bir adet mikrofon bulunuyor. Arka kısmında ise nabız ve kandaki oksijen miktarı, yine tansiyonla alakalı sensörler mevcut. Yine tam olarak şu kısımda da hoparlörünü görüyoruz akıllı saatin. Saatin kordonla birlikte 34.7 gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Kolda gayet hafif hissettirdiğini söyleyebilirim. Kordon açısından da yumuşak bir silikon kullanılmış. Yine tam olarak şu kısımda da metal malzeme kullanılmış. Bu arada otomatik ekran parlaklığı mevcut değil. Ön kısmın kenarları yuvarlatılmış. Yandan baktığınız zaman bir miktar parmak izi bırakabiliyor. Saatin ekrana dokunduğumuz zaman ekran uyanmıyor. Kolumuzu kaldırmamız gerekiyor. Kolumuzu kaldırdığımız zaman devamlı açık ekran özelliği bulunsa bile ekranı hızlı bir şekilde uyanıyor akıllı saatin. Bu düğmeye bastığımız zaman görebildiğiniz gibi saatin menülerine ulaşıyoruz. AMOLED bir ekran olduğu için siyahlar tam siyah gözüküyor. Yani ekranda herhangi bir parlama olmuyor. Elimizi yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman böyle bir kısa yol ekranı karşılıyor bizi. Yine yukarı doğru çektiğimiz zaman da burada son gelen 15 bildirimi görebiliyoruz. Elimizi sağa doğru çektiğimiz zaman böyle bir kısa yol ekranı karşılıyor. Diğer yöne çektiğimiz zaman da günlük aktivitemiz, nabız, gece uyuduğumuz saat, hava durumu, müzik kontrolü ve burada spor kısmı, yine buradan da kendimiz bu kısmı özelleştirebiliyoruz görebildiğiniz gibi. Saatin kısaca bir teknik özelliklerine baktığımız zaman suya karşı dayanıklılık olarak IP67 kullanılmış. Yani kısa süreli suya daldırmalara karşı dayanıklı. Yani elinizi yıkarken herhangi bir problem olmayacaktır. Yine saatte 230 mAh'lik bir batarya kullanılmış. Ben akıllı saatin tüm sensörleri açık ve devamlı açık ekran özelliğini açık bir şekilde test ettiğim zaman 2-2,5 gün boyunca pili gitti. Burada devamlı açık ekran özelliğini kapatırsanız veya sağlık takiplerinin bazılarını kapatırsanız yine fabrika verilerinde vaat edilen 5 ile 7 güne yakın bir kullanım süresi elde edersiniz.
Ölçüm tutarlılığı kısmına geldiğimiz zaman bu akıllı saatte 24 saat boyunca nabız ölçme özelliği de bulunuyor. Yine parmaktan nabız ölçen oksimetre ile bir test gerçekleştirdiğim zaman burada sonuçları görüyorsunuz. Yine kandaki oksijen miktarı konusunda da oksimetre ile paralel sonuçlar aldım. Akıllı saatin adım sayarının doğruluğunu test ettiğim zaman 1 saat boyunca masada çalışarak akıllı saatte kolumda oturdum ve adım sayarında bir artış olmadı. Yine 1000 adımlık bir yürüyüş gerçekleştirdim. Akıllı saat 990 olarak ölçtü. Yine günlük kullanımlarda da bariz bir şekilde fazla ölçtüğünü gözlemlemedim akıllı saatin. Yine uygulama üzerinden sağlık kısmının saatini ayarlayabiliyorsunuz. Ölçüm sıklığıyla alakalı bir ayar seçeneği yok. Bu kısım olsa güzel olurdu. Yine gece yattığınız saati ve kalktığınız saati doğru bir şekilde ölçebiliyor akıllı saat. Gündüz uykusunu ise ölçemiyor. Tansiyon kısmında da tansiyon aletiyle saatin tansiyon ölçümü özelliğini test ettiğim zaman burada gördüğünüz gibi sonuçlar aldım. Ölçüm tutarlılığı kısmında birebir de %100 doğru ölçüyor demek doğru olmaz. Ancak size fikir vermesi açısından kullanılabilir. Spor kısmına geldiğimiz zaman bu akıllı saatte 80'den fazla spor modu mevcut. Spor başlatmadan önce bir hedef belirtemiyorsunuz. Yine spor yaparken saati görme imkanı mevcut değil. Yani burada spor yapma ekranında burada saati görsek güzel olurdu. Yine spor yaparken ekstra olarak burada müzik çaları kontrol edemiyorsunuz. Saatte bir GPS mevcut değil ancak uygulaması üzerinden eğer spor başlatırsanız burada yaptığınız rotayı kayıt altına alabiliyorsunuz. Spor yaparken Polar'ın göğüsten nabız ölçen cihazını göğsüme takarak ve akıllı saati koluma takarak bir spor antrenmanı gerçekleştirdim ve burada aldığım sonuçları görüyorsunuz. Yine burada spor bitiminde akıllı saat üzerinden veya uygulama üzerinden yaptığınız verileri görebiliyorsunuz. Burada spor takibi açısından çok gelişmiş özellikler sunmasa da yani günlük kullanımda işinizi görebilecek seviyede bir spor takibi gerçekleştirebiliyorsunuz. Evet, bildirim kısmına geldiğimiz zaman akıllı saat çaldığı zaman bu şekilde çalıyor, üzerinde bir hoparlör bulunduğu için. Yine buradan titreşim yoğunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Titreşim seviyesi oldukça yüksek diyebilirim. Son gelen 15 bildirimi gösterebiliyor akıllı saat. Mesajları burada gördüğünüz uzunlukta gösterebiliyor. Tamamını gösteremiyor. Yine gelen emojileri de gösteremiyor. Buradan istediğiniz gibi hangi uygulamalardan bildirim almak istiyorsanız diğer seçeneği de bulunduğu için telefona gelen tüm uygulamalardan bildirimleri alabiliyorsunuz. Yine akıllı saat üzerinde rehberinize kayıtlı olan 10 kişinin numarasını ekleyebiliyorsunuz. Yine buradan bir numara girerek direkt arama gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada 10 kişinin rehberini buraya kaydedebiliyorsunuz. Burada da en sonki çağrı kayıtlarını görebiliyorsunuz.
Evet, şu an akıllı saatin mikrofonunun üzerinden bir görüşme yapıyorum. Şöyle görebildiğiniz gibi elimi uzaklaştırdığım zaman sesim daha uzaklaşıyor, yaklaştırdığım zaman da yaklaşıyor.
Arka kısımdan araçlar geçiyor gördüğünüz gibi.
Yol kenarında bir yürüyüş yaparak akıllı saat üzerinden telefon görüşmesi yaptığınız zaman sesinizi karşı tarafa bu şekilde iletecek akıllı saat. Eğer ki video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı da kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi yavaş yavaş eve doğru geçiş yapalım.
Şu an sesimi akıllı saatin hoparlörleri üzerinden duyuyorsunuz. Bir telefon görüşmesi yaptığınız zaman karşı tarafın sesi de size aynen bu şekilde gelecek.
Karşı tarafın sesini verme açısından çok çok yüksek değil. Yani bulunduğunuz ortamda bir miktar gürültü varsa eğer hafif böyle kulağınızı yaklaştırarak daha net bir şekilde karşı tarafla görüşme yapabilirsiniz. Yine sesinizi net bir şekilde karşı tarafa aktarabiliyor. Tema kısmına geldiğimiz zaman akıllı saatte 249 adet tema mevcut. Ben buraya ekliyorum, buradan yavaş yavaş bakabilirsiniz temalarına. İçerisinde 4 adet tema bulunuyor. Şöyle görebildiğiniz gibi 1, 2, 3, 4 bunlar sabit bir şekilde duruyor. Diğer temayı ise istediğiniz gibi ister kendi resminizi isterseniz de farklı temalardan birini kullanabiliyorsunuz. Devamlı açık ekran teması olarak bir dijital saat bir de analog saat olarak seçenek sunulmuş. Kolunuzdan çıkardığınız zaman devamlı açık ekran özelliği de açık bir şekilde kalıyor. Yine gece yatarsanız da o şekilde kalıyor. Yani burada devamlı açık ekran özelliğini kapatmanız gerekiyor. Çünkü kapatmazsanız sürekli açık bir şekilde kalıyor. Yani burada bir süre aralığı belirtseydik o süreler arasında devamlı açık ekran özelliği çalışsaydı bence güzel olurdu. Umarım bir yazılım güncellemesiyle bu durum giderilebilir. Onun haricinde bol miktarda teması var denebilir akıllı saatin. Saatin fonksiyonlarına ve menülerine biraz daha yakından bakalım. Şurada bir sesli asistan özelliği bulunuyor. Dolar ne kadar?
1 Amerikan doları 28 lira 58 kuruş.
Burada akıllı saatin asistanını uyandırarak, yani burada Android kullansanız da aynı şekilde iPhone kullansanız da onu direkt buradan yönetebiliyorsunuz. Burada görebildiğiniz gibi sporlar, veri kaydı, nabız, uyku, burada kan basıncı yani tansiyon özelliği, mesajlar, hava durumu. Hava durumunu burada tek günlük olarak gösterebiliyor. Burada uygulaması üzerinden ayarlarsanız eğer kadın sağlığı, yine burada müzik çaları mevcut. Burada şarkının ismi yazmıyor ancak böyle ses arttırıp azaltabiliyorsunuz. Yine burada nefes alma egzersizi. Burada bir kronometremiz mevcut. Burada bir zamanlayıcı bulunuyor. Geri sayım sayacı. Alarm özelliği bulunuyor. Akıllı saatin uygulaması üzerinden bunu belirledikten sonra direkt buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Burada temassız ödeme ile alakalı özellikler mevcut ancak Türkiye'de çalışmıyorlar. Yine burada kartı vizitle alakalı bir kısımda bulunuyor. Burada telefonu bula bastığımız zaman şu an telefon sessiz olduğu için titredi. Burada bir hesap makinesi bulunuyor. Yine altında bir takvim. Burada da kamera kısmı bulunuyor. Şöyle kamerayı açalım. Kamera kısmı burada çalışmadı ancak uygulaması üzerinden direkt kamera kısmı mevcut. Yine burada ayarlar kısmını görüyorsunuz. Burada pil durumunu düşük tasarruf moduna da alabiliyorsunuz. Bu arada pil yüzdesini buradan görebiliyorsunuz. Yine titreşim yoğunluğu, dili, zaman ayarı ve parola da konabiliyor. Genel olarak menüleri bu şekilde. Bu arada akıllı saati burada gördüğünüz farklı menü seçeneklerinde de kullanabiliyorsunuz. Yani 4 farklı menü seçeneği mevcut. Akıllı saatin hoparlörü üzerinden bir müzik de açabiliyorsunuz. Burada medya sesi kısmını açtığınız zaman şöyle bakın. Şu an akıllı saatin hoparlöründen direkt bir parça çalıyor. Gayet de güzel çalıyor ama azıcık telife takılacağız.
Uygulama kısmına geldiğimiz zaman burada Fit Cloud Pro uygulaması ile birlikte akıllı saati kontrol edebiliyoruz. Bir önceki versiyonda kendi uygulaması vardı. Bunda farklı bir uygulamaya gidilmiş. Buradan günlük olarak attığımız adım sayısını görebiliyoruz. Yine burada uyku takibi, nabız, tansiyon ve kandaki oksijenle alakalı sağlık verilerimizi tek ekrandan görebiliyoruz. Cihaz kısmına bastığımız zaman burada akıllı saatin pilini, burada yine ödeme ile alakalı Türkiye'de çalışmayan sistem mevcut. Burada kartı vizitle alakalı kendi burada Instagram hesabınızı bağlayabiliyorsunuz. Burada mesajlaşma ile alakalı bildirim ayarları, yine altında bileklikte bir alarm ayarlayabiliyorsunuz buradan. Burada ekstra olarak spor modlarını buradan ekliyorsunuz. Yine hava durumu raporu. Yine burada sağlıkla alakalı kısımları ayarlayabiliyorsunuz. Burada fotoğraf için sallayın diyor. Bir de bunu deneyelim. Biraz önceki çalışmamıştı. Yine burada fotoğraf için evet burada çalıştı. Böyle sallayarak fotoğraf çekebiliyorsunuz. Akıllı saat kolunuzdayken uzaktan. Yine burada kendinize bir profil açabilir. Günlük adım sayınızı ve sağlıkla alakalı olan uygulamayı burada Apple Sağlığa eşleyebilirsiniz. Genel olarak uygulaması bu şekilde. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak M37 modeline göre en büyük farkı bu modelin AMOLED bir ekranla birlikte gelmesi. Bu sayede devamlı açık ekran özelliğini kullanabiliyorsunuz. M37 modelinin kasasında metal kullanılmıştı. Bunda ise ABS plastik kullanılmış. Ancak dediğim gibi böyle hissiyat açısından metal gibi bir hissiyatı bulunuyor. Otomatik ekran parlaklığının olmasını isterdim. Yine bol miktarda temas seçeneğiyle birlikte geliyor. Yani spor takibi açısından mükemmel bir doğruluk sunmasa da yani burada ortalama bir kullanıcı için işte adım sayımı ölçtün, arada yaptığım sporlarla alakalı bilgi versin diyorsanız ince çerçeveleri ve AMOLED ekranı ile birlikte tercih edilebilecek bir saat olmuş. Güncel fiyatı için iki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.